Evet sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı M R T boşluk A D Y M N. Kanalıma üye olmayı, like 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 atmayı unutmayın. Şimdi oğlum Haktan'la birlikte maç yapacağız. Bu maçımız normalde yüzde bitiyor. Biz çoktan e, bir bölümünü oynadık. Şimdi onun on gollük kısmını oynayacağız. Hadi bakalım bu bugünkü kısmı kim kazanacak? Başlıyoruz şimdi. Başladı. Çok heyecanlı bir maç. Ve direkt üst direk. Evet. Evet, oğluma bir bolluk atmaya çalıştım. Bir bacak arası daha ama olmadı.
Gol!
Ve muhteşem bir gol attı Haktan ve kameraman kızım seviniyor arkadan. Oğlum golü kurtardı. Sen görürsün Sinem Adıyaman.
Ben seni tutuyorum, seni seni.
Oh. Gol mü? Evet, Haktan bugün seyirciler var diye inanılmaz. Ve gol, hayır.
Hiç böyle oynamıyordum.
Ve yine ve gol! Evet seyirciler, gol! Başlamaz, hayır lütfen geç. Bir bir. Başla Haktan. Evet, Haktan alıyor, yere yatırıyor ve üstten aşıyor. Ve gol! iki bir. Bravo kızım. <laughs> Aha üst direkt, hadi be. Çok heyecanlı bir maç oluyor.
Evet.
Evet.
Elime değdi.
Bu gol. Ya kaleyi sallayamazsın oğlum lütfen.
Evet.
Ah. Haktan'la biz fanatik Beşiktaşlıyız. Ve kızım Sinem.
Gol!
Ah. Çok basit bir gol yedim. Başlıyorum. iki iki. Ah. Ah, yine değil. Kameramanımız korkuyor. Kendisine çarpacağız diye. Haktan'dan ataklar.
Evet.
Sarı kart, bir daha olursa kırmızı kart.
Maç mı bitiyor?
Duydunuz, evet, maç biter direkt. ona iki biter maç.
Like like like.
Lütfen Murat M R T A D Y M N. Hadi be! Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Haktan iyi bir kaleci ve iyi bir şutör. <laughs>
Ya.
Görüyorsunuz. Ve gol! üç iki, üç iki, üç iki.
Aa, vuramadım.
Gol! Kayamadım. Düşüyordum. dört iki. Hayır. Ya. Hiç sevinmedim. Hakkan'ın gol sevincini ben yapamıyorum. Dizlerim acıyor çünkü.
Uzun bir şey giyseydin sen de yapardın.
Yine kameramanımızı hedef aldık. dört üç yeniyorum. Kalecisin, onu kurtarabilirsin. Bravo. Muhteşem. Parke demiyor, uçuyor. Çim sahalarda neler yapar bilemezsiniz. Devam devam, burası kalen olsun. Ah. dört üç yeniyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like like like.
beş üç. Haktan'ı darma duman ediyorum. Kızım da arkada seviniyor. Oo! Haktan sinirlenmiş. Sert vurmaya başlayınca sinirleniyor demektir. beş dört. Hayır. beş beş. Oğlum tebrik ederim Azmin, ama seni yeneceğim. <laughs> Çak çak çak. Ah, bravo kızım. altı beş. Çok güzel bir çalım attım. Bir yanlışlıklar gitti sandınız. Oo!
Kapıyı kırmasaydın.
altı beş. Hayır.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Çok sert vurmaya başladı. Gol mü? Gol mü?
Hayır.
altı yedi beş. Ah! Ah, yedi altı, tebrikler Haktan. Gerçi benim Oh, çizgiden çıkarttı sayın seyirciler. Haktan'dan müthiş bir refleks. Oh, aman Allah'ım. İyi. O hareket. Aha. Wow, gördünüz mü? Burayı becerebilseydim ağır çekimde tekrar ettirirdim.
Aşırma bir vur. Aman Allah'ım, son son. Gol sandım. Ha, yedi altı. yedi altı oldu, gol oldu. Hak'tan artık sevinemiyor bile. Babasının muhteşem futbol sen, pardon ben. Oh. Hadi hadi dört dört. <laughs> Kameramanımız bir korktu şöyle. yedi altı yeniyorum bu maç.
Değil. Baba değil.
O zaman hadi be. Aşırayım dedim ama vuramadım. Vay velet vay. yedi yedi oldu sayın seyirciler. Evet. Sektirerek golümü atacağımdır. Hop hop. Aa! Maradona'nın anısına bugünkü maçı oha değil. <laughs> Direklerden ona. Hop. Aa! sekiz yedi oldu seyirciler. Şans dileyin bana, bu çocuk öne geçti. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. sekiz yedi yeniliyorum.
Baba, bence yani eşitlik falan olabilir.
Heh. dokuz yedi yeniliyorum.
Aa.
Ah! Hayır.
Yaparsın baba, hadi.
dokuz sekiz. Kızım bir gol sonra beraber olacak.
Yes be. Ay.
Oo! Kameramanımız korkuyor.
Geliyor.
Evet. dokuz sekiz. Güzel bir kurtarıştı. Gol! dokuz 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 dokuz. Atan kazanır, atan kazanır.
Yes, yes.
Hayır, on dedik.
Uzatma falan yok, uzatma falan yok.
Anlaştık, no.
Burada hakemim ben.
Evet.
Uzatma falan yok.
Evet. Hayır. Ben atıyorum. Kalkamıyoruz çünkü çok yorulduk. Bir de hatta yine hatalı bir gol yiyecek mi sandım. dokuz dokuz sayın seyirciler.
Yer miyim oğlum ben senden o golü? Aha. Bu çocuk çok iyi kaleci.
Baba, Maradona'nın hat hakkını yeneceğim onu.
Benim Maradona'nın hatırına yeneceğini söylüyor. Bakacağız bakalım. Ne kurtardın? Hayır. Hayır. Ah! Evet. Ya inanamıyorum. Kalk. Top suratına çarptı ve gol oldu. Bu kadar balık bir çocuk olamaz. Kazandın. Tebrik ediyorum. Biz bu maçı bugünkü serimizi Maradona'yı anmak için yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Kızım Sinem'e, Haktan'a ve tüm sevdiğim aileme teşekkürler ediyorum.
Bay bay.
Ee, benim de kanalım var. Benim kanalımın adı Sinem Adıyaman. Ona da abone olmayı unutmayın.
Benimkine de abone olun. Haktan Adıyaman. Bay bay.
Kanallarımıza abone olun. Bol bol like bekliyoruz. Bye bye.